Ten real discount. It's big, big offer.
<laughs> Şu inanılmaz dikkatimi çekti bak. Sırada kam riyal hada?
تمام خمسين جديد.
Ayva. Şurada birkaç şey dikkatimi çekti. Abi kürk ne kürkü bu, sincap kürkü sanırım. Suudi Arabistan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bit pazarındayız gördüğünüz gibi ve inanılmaz bir kalabalık var. Bugün bit pazarında iki video çekeceğim. Biri gizemli kutu, bilen biliyor zaten. Ondan satın alacağım ve sizlerle birlikte açacağım. Diğeri de bu zaten çok güzel izlenen, kanalımda çok güzel izlenen videolar bit pazarı oluyor. Yine çok güzel bir video çekeceğim. Fiyatlar, giyim, kuşam, teknoloji ne varsa çekeceğim. Ayrılmayın ve kanala beğenip de abone olmayı unutmayın videoların devamı için. Şimdi burada ayakkabıların satıldığı bölümdeyim. Böyle marka ayakkabı varsa bakacağım. Bakın burada on riyalmış. Tüm ayakkabılar on riyal.
I come to big offer for boy and girl, all ten real discount. It's big, big offer.
<laughs>
Where you from?
Turkey.
Ah, Turkey. I'm from is Bangladesh.
Selam kelam selam. Selam.
Salam.
Selam.
Salam alaikum.
<laughs> Kullu aşırı riyalsa.
Yeah, big and small any pieces ten real discount. All, all ten real discount.
Her şey on riyalmiş.
Boy and girl, all ten real discount. Come on, come on, come on. I'm from is Bangladesh. My name is Riaz Ali.
Yeah. Nice to meet you bro.
Okay, thank you for you.
You are welcome. Bakın şöyle tüm ayakkabılar on riyal. Tüm markalar var. Kaçalım bu, buradan yoksa bizi bırakmayacak. Bak burada poşetler falan da var. Şu poşetlere bakın abi. Hepsi ayakkabı dolu. Dediğim gibi inanılmaz kalabalık ve şu anda şöyle göstereyim. Ayakkabı bölümündeyim. Ayakkabıların hepsi on riyalmiş şu anda. İndirim varmış sözde ama sanmıyorum indirim olduğunu. Çünkü bu fiyata satılıyor zaten. Ama gerçekten çok büyük kalabalık var. Tarihi eserlerin satıldığı bir yer var. Zar zor izin aldık. İzinimizi aldık ama şu an çok mutluyum. Bu bak bu dükkan. Ben bu, bu dükkanın videosunu da çektim. İnanılmaz güzel izlendi yine. Bakın tarihi eser dükkanı. Şöyle göstereyim. Burada katana var. Şimdi bunların fiyatını da soracağım. Böyle dikkatimi çeken bir şey var mı? Bakın her şeyi tarihi eser. Bakın şu fotoğraflar mesela. Bakın burada da D V D'ler var. D V D. Çok eskiler büyük ihtimalle.
Bunlara, bunlara da kaset deniyordu herhalde. Bunlar da ne bilmiyorum. Bu neymiş? Ya bunlar hep tarihi eser. Bu dükkan tarihi eserlerin dükkanı. Daha önce gelmiştim. Çok merak eden de oldu burayı. Şurada da bir tane var. Gözüküyor mu? Evet, bakın şurada da bir tane var. Bakayım bunun fiyatlarını soracağım. Kefili varmış. Kendi burada çalışanmış. Bir kefiline sorduk bakayım. Bilmiyorsa fiyatını kefiline gidip soracağız. Bakın çok güzel. Ya şunların fiyatını çok merak ediyorum. Şu mesela fiyatı ne kadar acaba? Her şey tarihi eser. Saatler, gaz lambaları. Dur şunun bir fiyatını. Brother, hada kem? Hada kem riyal vallahi hada.
هذا سكي.
Ayva hada sikin.
هذا هذا مئتين ريال.
مئتين riyal? iki yüz riyalmiş sadece.
في ورق.
Ayva şifte hada var.
ايه هذا ورق موجود.
Hada مئتين riyal keman?
ايه برضه مئتين.
O da iki yüz riyalmiş. Burayı soran çok olmuştu zaten. Yine soranlar olacak. Soran herkese zaten ben konum belirtiyorum. Abi bu ne? Bu tarafı da çekeceğiz. Burada eski model televizyonlar var yine.
شكرا بالله شكرا.
Hadi eş.
ما يعرف هذا.
Ha, bunun fiyatını bilmiyormuş. Şöyle şu kasanın fiyatını sordular. Kasanın fiyatı bin beş yüz riyalmiş. Abi bir kasa bin beş yüz riyal olur mu? Ayva. Şimdi burada da berberler için satılan koltuklar var. Sanıyorum ki sıfır. Birçoğu sıfır ya da. Bakın şöyle göstereyim. Müdür kem riyal hada?
ها؟
Kem riyal?
هذه ألف وخمسمية، ألف وثمانمية، ألف وأربعمية.
Hada.
هذا مئتين وخمسين.
مئتين وخمسين şükran. Bakın bu iki yüz elli riyalmış. Diğerleri işte bin beş yüz, bin altı yüz, bin üç yüz, bin iki yüz diye gidiyor. Bu arkadaşın da şöyle bir dükkanı varmış. Tanıtmamı istedi yine. Saatler, tripodlar, ya ne ararsanız var. Şurada hoparlörler var, dikkatimi çekti. Müdür hada kem riyal hada?
تمام؟
Ayva.
خمسين جديد.
Hamsin?
ايوه.
Hada kebir?
في كبير مية وخمسين ريال.
Miye hamsin. Halas.
هذا جديد في كرتون كل شيء موجود.
Ayva. <laughs> Öyle fiyatlar. yüz elli büyüğü, küçüğü de elli.
Arkadaş da böyle bir satıcı. Her şey var. Termoslardan tartılara, mikserlere. Hepsi de sıfır. Bakın bu şekilde çalışıyor. Elimdeki yüz elli riyal. Anlatıyor nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor. Ayakkabılara, birkaç dükkana, tarihi eserlere baktık. Şimdi biraz böyle giyim giyim kuşama bakacağım. Bakalım giyim kuşam buradan ne kadar ve ne kadar temiz satılıyor. Hadi yap.
<laughs> Bye bye bye.
<laughs> Şimdi arkadaş burada e, yine onun dükkanı. Şöyle montlar falan satıyor. Markalarına bakalım. Hadi kem riyal?
هذا ستين ريال.
altmış riyalmiş şu gördüğünüz. Burada da yine güzel şeyler var. Hadi kem riyal cedid hadasa. Kem riyal hada?
هذا خمسين ريال.
Bu da elli riyalmiş. <laughs> Şükran. Ürünler yeni, elli altmış değişiyor. Tabi indirim de yaparlar yani büyük ihtimalle. Mesela o mont altmış riyaldi. Sen onu büyük ihtimalle kırka kadar indirebilirsin. Bu şekilde Suudilerin giyindiği kıyafetler falan da var. Bunlar da değişiyor fiyatları, elli altmış. Yani yüz riyale kadar çıkıyor bu gördüğünüz kıyafetlerin fiyatı. İnsanlar öyle bir bakıyor ki çekiniyorum bazen çekerken videoyu. Şurada da böyle mini marketler oluyor. İşte yemek, içmek için küçük marketler koymuşlar. Satılıyor yine. Bu da çok iyi bir şey bence. Şimdi aynı şekilde az önceki dükkana benzeyen gibi bir dükkan gördüm. Yine tarihi eserlerin bulunduğu, eski kitapların. Şurada birkaç şey dikkatimi çekti. Oraya da bakacağım fiyatlarına. Burada bastonlar falan var. Ya bu bastonları nasıl kullanıyorlar? Bu da ne çevirme bu? Kuzu çevirme falan için falan kullanıyorlar diye düşünüyorum. Fazla da ellemek istemiyorum. Abi kürk ne kürkü bu? Sincap kürkü sanırım. Bunlar ne kürkü? Bir tilki kürkü, kurt kürkü, bilmiyorum ne kürkü olduğunu. Şöyle şunları da bastırarak falan müzik çıkarıyorlar diye biliyorum. Müzik aletleri. Şurada böyle arabalar falan var. Kupalar. Bak az önceki dükkana çok benziyor. Dekorlar.
كله قديم كله.
Hadi.
System قديم.
Ne Ha.
قديم هذا قديم هذا.
كله قديم eyvallah.
هذا أول ممكن قبل ثمانين سنة يجي زي كذا هذا.
ثمانين سنة؟
ممكن يسوي system هذا.
ما شاء الله. هذا مشان مشوي؟
أيوه مويه هذا مويه جوا مويه، بعدين ركب هذا ماله صحراوي مويه ما في، بعدين هذا يسوي بعدين يشرب مويه.
Ha. Ha, مشان مويه. Oğlum bu kuzu çevirme falan değilmiş lan, su içilmiş bu. Uydurdum, adam açıkladı işte. Bunlar da eski böyle D V D çalarlar falan.
شوف هذا تليفون ممكن برضه هذا قبل هذا أسود ماله.
Telefon için diyor. Hadi asvet ha.
أيوه هذا يجي كده.
Ha, sah gibi.
أيوه
Abimiz anlatıyor bize.
رقم واحد أو zero آخر صفر أو واحد كله.
Maşallah. Abimiz bizi bilgilendirdi de bunlar da bak eski model yine ütü, gaz lambasının altları falan var.
شوف هذا أول بروجيكتور هذا صورة هذا يجي بروجيكتور هذا هذا بروجيكتور أيوه بروجيكتور
Fazla dokunmak istemiyorum. Hadi. Ha bak bunlar projektörmüş. Eski model. Fotoğraflar bununla çekiliyormuş. Abimiz bizi bilgilendiriyor. Ente beled ben. Beled.
باكستان.
Pakistan. Pakistanlıymış abimiz.
وانت سوريا؟
Ana Türkiye.
تركي.
Evet.
يشرب شاي؟
La vallahi şükran. Böyle abimiz bizi bilgilendirdi, ona teşekkür ediyoruz. Şükran.
معلومة
Naam.
أنا كله هذا يشتري أصلي تركي، ما يبغى ثاني شيء والله كله تركي أنا يشتري أصلي ماله تركي ما يجي خراب.
Valla Türkiye. Ha. Aslı Türkiye. Ha, sah. Eyvallah.
فبرضه تركيا وباكستان.
Koyis miya miya eyvallah. Abimiz şöyle ben açıklayayım ne dediğini. Kendisi bir şeyler satın alırken Türk malı satın alıyormuş. Yani bozulmuyormuş. Aslı orijinaliymiş yani öyle söylüyor. Pakistanlıymış. Pakistan Türkiye iyi falan dedi. İyi mi bilmiyorum. Bakın buradaki bit pazarında da oyuncaklar var. Tanesi on riyal, on beş riyal değişiyor. Şöyle büyükler var, otuz riyalmiş. Bu şekilde oyuncakların satıldığı bir bit pazarı. Burada bir tane oyuncu koltuğu gördüm. Bir hada kem riyal? yüz elli riyalmiş şu oyuncu koltuğu. Fiyatına değmez diye düşünüyorum. Burada skuterlar satılıyor. Hepsi sıfır. Aynı zamanda projeksiyon makineleri denemek için bu şekilde satılıyor. Bakalım, soracağım şu anda fiyatı nedir?
Şu an denedi. Bakalım fiyatı ne kadarmış şu an abimizin denediği. Görüntü bu şekilde, fazla belli olmuyor ama zaten çok ışık var. Dur bakayım soralım. Selamünaleyküm. Hadi kem riyal? Hadi.
هذا ب مئتين وخمسين.
مئتين وخمسين.
مئتين وثلاثين احسب لك.
iki yüz elli riyalmiş. Bakın bu kadar ışığa rağmen çok güzel yansıtıyormuş gerçekten. Suudi Arabistan Riyad'da çektiğim bit pazar videosunun sonuna geldiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.